bir Ağustos iki bin yirmi beş Ormanya'dayız. Türkiye'nin en güzel gezi, kır gezintisi, kültür gezintisi yapacak yer. Evet, musluğumuz burada. Çağdaş Türk Edebiyatı Orman Kütüphanesi'ndeyiz. Okuma salonumuz karşısı ve burada yel değirmenimiz, rüzgar değirmenimiz, doğa ve çocuk, bu şekilde hayvanlar alemi. Evet. Görevlisiniz galiba.
Evet, buyurun.
Bayağı bir kitap var galiba değil mi hocam burada?
bin iki yüz tane kitabımız var.
Ne kadar?
bin iki yüz.
Evet, görevliye de geldik. Buranın en güzel özelliği ne diyorsun hocam? Bir arada kısa video çekiyoruz. YouTube kanalımız için.
Buranın en güzel özelliği zaten kitap okumak dünyanın en güzel şeyi.
Evet, kitabı ve ormanda bir de.
Ve huzurlu ormanın içerisinde.
İsminiz neydi?
Melih.
Melih Bey'e de çok teşekkür ediyoruz gelmişken. Evet, bize saatimiz burada.
Rica ederim.
Müsaadenizle biz devam edelim çekimlere. Kısa bir çekim yapıyoruz.
Teşekkürler.
Dur. Evet, yürüyen okuma salonu. Karşısı okuma salonu. Kitaplarımızı alıp bu karşı oturma yerlerinde bu şekilde ne yapabilir? Kitaplarımızı okuyabiliyoruz. Turizm gezi seyahati. Ormanya, Kocaeli ne yaklaşık on beş kilometre kadar yakın bir yerde ve ailece gelinip gezilip görülecek yerlerde bir tane bu şekilde orman kütüphanemiz devam ediyor. Oturma yerleri var. Herkese tavsiye ediyoruz burayı. İyi günler diliyoruz. Kocaeli'den güzel mükemmel çevre, temiz hava, bol gıda olan yerden, kültür gezi alanından selamlar. Rotasız Gezgin Fevzi için.